Merhaba kardeşlerim. Muratefe HD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle misket serimin en sevdiklerimin videosunu çekeceğim. Size göstereceğim, tanıtacağım, adlarını söyleyeceğim. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Burada bayağı bir misket var yine. Burada hem tekli var, hem Kolombiya var, hem de süt var. Süt. Süt misket yani bomboş içi. Bomboş demişim, bembeyaz. Öyle işte, anladınız. Şimdi ama en güzellerini burada ayırdım. Hepsini size göstereceğim teker teker. İlk başta bembeyazdan başlıyoruz. Bembeyaz. Bunun içi bembeyaz. Bu hayalet oluyor arkadaşlar. Bunun adı hayalet. Şöyle açalım kapağını. Şunu şöyle takmamız lazım ama ya. Hayalet arkadaşlar onun adı. Hayaleti gösterdim. Bu da tekli ama çok güzel. Sapsarı. Şimdi size iyi göstermiyorum. İyi gözükmüyorlar arkadaşlar. Çünkü biraz ışık sistemim daha yeni olduğum için tam ayarlayamadım. Bu da hayalet. Çok seviyorum bunu. Dışarıya bakıyorum bununla böyle simsiyah. Şu an ışık sistemi gözümde çok güzel gözüküyor. Çok kötü oldu. Oo, ışık sistemi gözlerimi rahatsız ediyor tabii. Burada sapsarı. Ben tekli bunlar ya. Şu da tekli. Deminki tabii tekliydi. Bu da hayalet. Bu iş tek değil. Bak şunlar tekli. Tamam bak bu kalın. Bu tekli değil ama bu hayalet. Şu. Şu hayalet göstereyim. Bu da tekli. Bir tane hayaletimiz var burada. Yemyeşil. Size tabii renk olarak güzel gözükmüyor ama gerçekte çok güzel, emin olabilirsiniz. Burada mavi. Bu da birazcık şey kaçmış. Hani yeşilimsi maviler var ya, onlara kaçmış. Burada simsiyah. Bunu sevmiyorum. Bunu ne kim kattı içeri? Bu da mavi. Bu hayalet. Paylanço arkadaşlar. Bunun adı paylanço. Bu hani mesela toprakta misket oynuyorsunuz. Miskete vurduğunuz an hani toprakta birazcık hani yardım ediyor. Sekmenizi engelliyor birazcık. Toprakta taş falan olduğu zaman hani üzerinizden gitmenize yardım ediyor. Ya bu toprak şeyi yani. Böyle dümdüz yerde bunlar güzel oynayamazsınız. Bu toprak için kullanılır. Toprak yani eviniz böyle yokuşu toprakta hani böyle tırtıklıysa güzel kullanılabilir o. Bu da paylanço. Bu da mavi olan. O demek yeşildi. Bu yeşil ama pulları değişik. Renkli renkli. Bu da paylanço. Bir sürü paylanço var. Yine paylanço. Bu da kırmızı renkli paylanço. Bakın. Bu kırmızı. Bir tane daha kırmızı. Bir tane daha kırmızı renkli paylanço var arkadaşlar. Bunu da atalım. Burada bir tane tombimiz var. Mavi. Çok sevdiğim bir tombik. Bakın üzerindeki ne var?
Neydi? Sünger Bob'taki şey var ya hani, Sünger Bob'taki kasiyer var ya hani oradaki hamburgercide, o oradaki işte neydi? Ahtapot. Bu da hayalet. Bakalım hayalet mi hayalet? Tekli. Ama en sevdiklerim bunlar. Hayalet. Hayalet. Hayalet çok severim bunların hepsini. Bu da paylanço. Bu da yeşil paylanço. Bu da hayalet, bembeyaz içi. Hiçbir şey gözükmüyor. Bu da hayalet. Basmavi. Ay, ışık sistemi bozuluyordu. Bir dakika arkadaşlar. Işık sisteminden biri. Dın dın dın. Penguen. Hayalet. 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 3 tane aynı hayaletten var. Bunların ikisi yeşil ve sarı, mavi ve sarı. Bunlar hayalet değil, tekli. Bu kemik işte. Söylediklerine göre en güzel misket buymuş, kemik. Çok güzel de kullanılıyor. Ben çok seviyorum bu misketi. Böyle bir vuruyorum. Çok güzel gidiyor bu. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da atalım. Bu da paylanço. Yine at. Tekli. Hayalet. Bu da paylanço. Paylanço biraz çok zor bulunan bir kemikli şey. Türde bir misket. Bu hayalet. Bu süt. Normal süt, yanlışlıkla bunu almışım. Bu da süt. Şimdi onu sona saklayacağım. En sevdiğim benim o ama. Bu tombik. Sade. Tekli. Mavi, sarı tekli. Mavi tekli. Hayalet. Bu neymiş? Bu tam hayalet. Bu en iyisi işte. Bu tam hayalet demişim. Bu da hayalet işte. Bu sarı paylanço. Paylançoyu ben en sevdiklerimden biri. Çok severim. Bu içi bomboş. Yani hiç renksiz yani, tekli bir de. Bu da sarı tekli. Mavi tekli arkadaşlar. Sarı tekli. Sarı tekli. Mavi tekli arkadaşlar. Bu neymiş? Bu normal şey misket tekli. Bu bir dakika mavi tekli. Işıktan da yardım alıyorum. Bu sarı tekli.
Bu da sarı tekli. Sarı tekli yine. Bu da süt. Hani size göstermek için örnek aldım. Süt. Bir tane de normal tekli alayım. Mavi tekli. Normal hayalet. Bu en sevdiğim benim. En sevdiğim. Bu Alman. Çok güzel gidiyor. Çok efsane bir şey. Toprakta da şeyde de çok rahat kullanıyorum ben. En sevdiğim misket bu benim. Alman. Efsane bir şey ya. Çok seviyorum ben bunu. Bunu her zaman burada tutacağımla yeminliyim. En sevdiğim misket zaten. En iyi de kullandığım misket. Bu iyileriydi. Şimdi kötülerden bir tane. Kötüleri zaten gösterdim. Sütünü. Bir tane de şerik göstereceğim. Tekli göstereceğim. Bitecek. Bakın arkadaşlar, bu tekli. Bunun o kötü tekli. İçinde bir şey var. Sadece böyle. Bu klasik şeyler. Hiç sevilmeyen, en nefret ettiğim misket türü. Vuruşta bir şey yok ama nefret, iğrenç bir şekli var içinde. İçi iğrenç bir şey. Bu nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak, dikkat ederseniz içinde bir şey var. O ne biliyor musunuz arkadaşlar? Camın içine karton koymuşlar. Doldurmuşlar sonra. Hayatımda bu kadar gereksiz bir şey görmedim. Yaprak da kullanmışlar. Çok gereksiz bir şey. Diyeceklerim bu kadar da. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi hemen kapatmadan şunu yapalım. Diyeceklerim bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Burada Peşli ile. Bye bye. Bye bye.